Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Pendikspor'u 4-1 mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde üst üste 14. galibiyetini alarak geçen sezon yine kendisinin kırdığı üst üste galibiyet alma rekorunu egale etti. 33 maç sonunda 90 puana geldi Galatasaray ve maç fazlasıyla da olsa Fenerbahçe ile puan farkını 5'e çıkardı. Yine yarınki Sivasspor Fenerbahçe maçı öncesi son 2 sezondur inanılmaz bir puan ortalaması var Okan Hoca'nın genel toplamda. Diğer tarafta Pendikspor ise 33 maç ve 30 puanda kalarak 19. sırada ki İstanbulspor'un artık düşmesinin garantilendiğini göz önünde bulundurursak kalan takımlar içinde sadece puan olarak değil yapı olarak da düşmeye en aday takım en azından bugünkü görüntü itibariyle diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Pendikspor'da İbrahim Hoca'dan, İbrahim Üzülmez'den aslında net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Ndiaye ve Lusamba. Hemen önlerinde Gökçen, solda Thiam, sağda Halil ve en önde Umut Nayir görev yaptılar. Diğer tarafta Galatasaray'da ise yine net bir 4-2-3-1 vardı ve geçen haftaki Alanya maçının bir ödülü vardı diyebiliriz. Sağda Barış Ziyech ikilisiyle dörtlü savunmanın önünde Kerem Demirbay ve Torreira, Mertens, Barış Ziyech ve ICARDİ ilk 11'i tamamladılar. Şimdi abi ligin geldiği artık nokta itibariyle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hem kazandığı maç sayısı hem topladığı puan sayısı hem 3.'ye işte daha yani kendilerinin arkasındaki takıma 30 puandan fazla attıkları fark ve ama özellikle Galatasaray'ın son birkaç haftadaki oyun rahatlığıyla beraber gelen yükselişi de göz önünde bulundurursak bugün 3. vitese bile zaman zaman çıkarak oyunun genelini 2. viteste oynayıp 4 attı abi Galatasaray. Yani o kadar lig standardının üzerinde bir bireysel performans da var ki yani hem hoca dokunuşuyla beraber gelen bir oyun var hem de bireysel performanslarda sezonun artık sonuna doğru gelirken Mertens, ICARDİ, Nelson, zaman zaman Ziyech, zaman zaman Abdülkerim, Kaan, Torreira oyunun genelinde yani herkes yani bu hem geçen sezon daha bir arada oynayarak şampiyon olmuş omurganın üstüne yine eklenmiş tecrübeli oyuncular hem de hocanın geçen sezondan şampiyon oyunu alışkanlığının gelen transferlere rağmen takımda pek bir şey değiştirmeden benzer bir oyunla ve kalitesinin yükseldiği. Yani geçen seneki bir oyun var. Bu sene kalite de yükseldi abi. Yani bireysel kalite de çok yukarı çekti ve oyunla açamadığın, oyunun kötü gittiği, oyunun iyi olmadığı maçları da tamamen bireysel beceriyle çözebiliyorsun artık. Kulübeden bugün mesela Zaha oyuna girmedi. Ya Ndombele falan girmedi bugün mesela yani. O kadar derin, o kadar kullanışlı da bir kadrosu var ve Galatasaray'ın artık ve kendilerini özellikle son birkaç haftadır ligin sonuna kadar da öyle olacaktır. Son 5-6-7 hafta hatta itibariyle olacak lig bittiğinde inanılmaz hissettiriyor. Galatasaray'ın bireysel yetenek farkı ve oyun gücü diyebiliriz. Şimdi Aslında yapı itibariyle tam bir deplasman takımı abi Pendik. Yani bugün sahaya çıkan ilk 11, işte arkada bir dörtlü savunma, biraz daha artık Barış'la veya karşısına kim gelirse onunla boğuşacak bir Serkan. Topu nispeten biraz daha kullanacak daha hücumcu bir bek Sekera. Ama daha önemlisi merkezde Ndiaye ligin en iyi driplingçilerinden birisi. Lusamba yine çok iyi driplingçidir ki bugün 5-6 kere Galatasaray merkezini iyi, çok sağlam deldi yani top taşırken. Gökcan tamamlayıcı bir oyuncu. Hem savunmaya hem hücuma yardımcı. Orada bağlantı olabilecek bir oyuncu abi. Önde Umut Nayır da öyle. Gene hem bağlantı olabilecek hem pivot sırtına stoper alıp stoperlerin en azından biriyle kalıp stoperlerin ikisinin birden merkeze kadar çıkıp basmasını engelleyecek bir yapıda. Stoperlerle birebir oynayıp topu tutabilecek bir yapıda. Bozabilecek bir yapıda. Halil ve Thiam yine iki tane delici oyuncu kaldı ki Thiam çok daha komple, topu da tutabilen, son vuruşu da olan Süper Lig'in en iyi futbolcularından biri abi Thiam. Özellikle başaltı takımlara bakarsak. Şimdi aslında deplasman için çok ciddi manada tehditkar bir kadro bu. Ama bu yapıya dönmesi çok geç oldu abi. Yani çok az puanı var Pendikspor'un ve muhtemelen bir alt lige de düşecekler. Bugün aslında doğru bir kadro ve fena da yani oyun tercihi doğru ama sahada uygulayamıyorsun. Niye? Çünkü başta Nelson olmak üzere Torreira ile beraber işte Abdülkerim ve Mertens özellikle inanılmaz eşlik ediyor. Galatasaray'ın ön alanda baskıyı, presi yaptıktan sonra topu kapamasa bile, topu kapmamış olsa bile rakip topu dolaştırıp buraya getirdiğinde Mertens ya da Torreira önde baskıda bile olsalar dönüp kovalıyorlar. Torreira ile geldiğinde Mertens, Abdülkerim'den Nelson'la çıkıp basıyorlar abi. Yani Galatasaray şöyle yapıyor. Presi burada yapıyor. Topu kapamazlarsa diyelim rakip topu şu alana kadar getirdi, şuraya kadar getirdi rakip ve çıkacak artık ikinci bölgeye. Geridekiler presi, topu takip ederken arkadakiler de öne çıkıp merkezde tost gibi sıkıştırıyorlar abi. Bunu mükemmel yapıyor Galatasaray. Yani merkezde rakip baskıyı kırdıktan sonra rakip geçişe başlarken birinci ya da ikinci pas ya da arkaya atılan bir topu Nelson'da, Abdülkerim'de, hatta Kaan ve Kön'de geçiş için atılan direkt kontrol için belki de pozisyon olacak o pası, topu ya da driblingi inanılmaz kesiyor Galatasaray. Bir de tabii iç saha dominasyonu var abi. 17'de 17. Yani hakikaten şampiyon takım istatistiği abi bu. Hani Fenerbahçe'de şampiyon olursa deplasman istatistiğiyle ön plana çıkacak. Fenerbahçe'nin deplasman istatistiği Avrupa standartlarında bile çok iyi. Çünkü hani deplasmanda biraz daha az puan alırsınız. Normaldir bu. Ama Galatasaray'ın iç saha performansı ya inanı 17'de 17 abi. Yani daha iyisini hakikaten yapamıyorsun mesela. Matematik olarak olmuyor daha iyisi.
Burada vitesin yükseltilmemesi veya özellikle ilk yarım saatteki bence kötü oyun iki sebebi var. Bir, Barış Alper'in inanılmaz sayıda topla debelenmesi, artık top kaybı da değil o. Topu alıyor ve debeleniyor Barış. Serkan'ı itiyor, Halil'i çekiyor, Alparslan'ın hava topuna çıkıyor. Abi bırak da bir sakin topa bas, sağına çek, pas ara. Yani topu alır almaz sırtında bir sağ bekle veya sırtında bir merkez orta sahayla rakip kaleye saplanmaya çalışma abi. Çizgiye bas. Al bekini karşına yavaş yavaş. Sen zaten senin ilk adımında Barış Alper'in rakip bekin arkasına attığı ilk adımda yakalayabilecek bir oyuncu yok abi. Yani Avrupa'da bile çok az. İlk adımı gördüğüm en güçlü oyunculardan birisi. İlk adımı. Yani topu atıp koşabildiği zaman yakalayamıyorsun zaten. O bir şekilde götürüyor. Seni sırtında götürüyor, itiyor, kakıyor formadan. Ama o kadar topla oynamaya, basit bir pas opsiyonuyla beraber hücumu daha öne taşımak varken buralarda falan kendini heba etti ve top kaybı yaptı ki Barış. Topu çok öne taşıyamadın ve ekstra bir opsiyon olamadı bir. Kerem Demirbay en temposuz maçlarından biri. Kerem'de düşüş var. Ben bugün 90 dakika sahada kaldı Kerem Demirbay. Bunu şuna bağlıyorum. Haftaya ilk 11 beklemiyorum Kerem Demirbay'ı. Yani Adana deplasmanında Galatasaray Berkan'la başlayabilir oyuna. Torreira'nın yanında en azından ilk 11 başlangıcı olarak bunu söyleyebiliriz. Oyunun temposunda yükselmesinin sebebi bu. Biz bugün birkaç kere hem ilk yarıda hem ikinci yarıda Galatasaray burada oyuna başlarken Ziyech'i burada gördük abi. Neden? Torreira geldiği zaman çok etkili bir oyun kurucu değil. Yani inanılmaz bir presçi Torreira. İnanılmaz bir topsuz oyun becerisi ama topla alıp dönme konusuydu ki baskıya, prese özellikle Lusamba ve Ndiaye ile acayip geliyor. Gökcan'ın topsuz oyunu iyi. Hani yıpratıcı bir takım aslında Pendik. Buralara Ziyech geliyor mesela. Abi buraya Kerem Demirbay'ın gelmesi lazım. Kerem Demirbay'ın biraz ekstra oynaması, iki en azından Galatasaray topla çıkarken şu bölgede topun tek hakim olması lazım Kerem Demirbay'ın. Sen Galatasaray'ın oyun kurucusun abi. Torreira diğer işi yapıyor. Top rakibe geçince Torreira'nın işi, görevi, işlevi başlıyor. Ama sen Galatasaray'ın oyun kurucusu olduğun için, topun temposunu sen belirlediğin için Ziyech'in buralara kadar gelip ekstra yapacak bir durum yok. O zaman önde zaten hiç çoğalamıyorsun. Barış da bu kadar top kaybedince ilk yarım saat çok kötü bir oyun. Ya beklentinin çok altında, tamamen neredeyse doldurulmuş ve nefis bir atmosferde başlayan tribünlere de hiç hak ettiğini vermeyen bir yarım saat oynadı Galatasaray. Ama 35. dakikada tamamen kalite bir gol abi. Burada da Galatasaray'ın ekstrası Derrick Köhn. Çıktığı, öne çıktığı bütün pozisyonlarda en doğru pas opsiyonunu, ortaysa orta, geriye yaya çıkarılacak passa pas, topa basılması gerekiyorsa topa basıyor. Birebir oynaması gerekiyorsa birebir oynuyor. Abi işte Bayern altyapısından yetişen modern bek bu.
Bu. Hücumda doğru karar vermeyi bilen ve o tekniğine rağmen beke evriltilebilmiş adam. Bu kadar basit. Her kararı doğru abi şurada. Gerçekten ya uzun süredir Süper Lig standartlarında tempo ve dinamizmine rağmen bir de çok atlet, hızlı da bir oyuncu. İyi bir savunmacı değil ama çok hızlı abi. Hızla kapatıyor açığını. Bu kadar atlet, hani hızlı diyebileceğimiz oyuncunun hücumda bu kadar doğru karar verdiğini ben bayağıdır hatırlamıyorum bir bek oyuncusunun. Mesela Mariano müthiş bir oyun kurucuydu. Ya da Albert Riera. Ama bunlar çok atlet oyuncular değillerdi. Üstüne gittiğin zaman bunları zorlardın. Ama Derrick Köhn'ün yani goldeki en büyük katkılardan biri o onun abi. Çünkü ilk pas doğru. Buradan Mertens'e çıkarıyor. Mertens dönmeden Icardi'ye ve Icardi'nin aslında son birkaç haftadır Galatasaray zaman zaman korner atarken de zaman zaman Köhn veya Kaan veya işte Barış Alper burada sıfıra inip Kerem Aktürkoğlu da olabilir. Kenara inen oyuncu orta yapmaya hazırlanırken topu sıfırdan çevirmeye çalışırken Icardi'nin birden kendini şuralara attığını görüyoruz. Şut arıyor. Yani top dışarı sekerse ben şut bulayım. Çünkü içeride stoperler var, sıkışık vesaire. Bugün Mertens gördü. Mükemmel bir plase abi. Yani eliyle o topu oraya koydu Icardi zaten ve maç kilit açılmış oldu 35'te. Gene aslında çok Galatasaray'ın acayip domine ettiği bir oyun yokken bu sefer de sezonun kahramanı Galatasaray şampiyon olursa bir numaralı oyun unsuru devreye girdi abi. Çok iyi oynamadığınız bir oyun. Rakip zayıf olabilir veya rakibin sıralaması aşağıda olabilir. Çok ters gelebilecek bir yapıda bir takım. 35 dakikada bir gol atmışsınız. Devreye 1-0 gireceksiniz. İyidir. Ama sırf duran top atılabildiği için, sırf Galatasaray bu sezon spikerin dediğini doğru anladıysam, tam o sırada yani anlayabildim herhalde. 25 gol atmış Galatasaray duran toptan. İnanılmaz bir rakam abi. İnanılmaz bir rakam. 11 korner golü var Galatasaray'ın. 11 tane direkt kornerden golü var Galatasaray'ın. 25 duran top golü ya. Ama sezon başından beri söylüyoruz yani. Ziyech mükemmel kullanıyor. Kerem Demirbay mükemmel kullanıyor. Mertens mükemmel kullanıyor. Kerem Aktürkoğlu'na bile kaldıysa o da iyi kullanıyor. Yani en azından topu bölgeye kesiyor. Çünkü neden? Bu kadar iyi kullanan adama biraz da içerideki oyunu, yani stoperler geliyor, Icardi geliyor. İçerideki o hareketliliği çalıştırırsanız zaten yani şu lig standartlarını geçtim. Avrupa standartlarında bile çok gol bulursunuz abi. Duran top kapalı savunmaların da kapatamayacağı tek şey abi. Manchester City Real Madrid maçında gördük. Pas, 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 ceza sahası civar, şu civarda, şu alanda mekik dokudu Manchester City. Mekik. Böyle dönüyor, böyle dönüyor, böyle dönüyor. Açamıyorsun abi. Açamıyorsun. O aralara giremiyorsun. Temasla, atletizmle yıpratıyorlar. En az senin kadar senden fazla koşuyor mesela Real Madrid. City bile olsan akan oyunda açamayabilirsin. Oyun tıkanabilir. Oyunun tıkanamayacağı tek yer duran top abi.
Rakip ne kadar iyi savunmacı olursa olsun duran top sen vurabilirsin. Abdülkerim buraya geldi. Önce buraya geldi. Sonra diğerleri geldi. Sonra Abdülkerim bir adım dışarı çıktı, vurdu abi. Bomboş. Bomboş vurdu. Çünkü o aksiyonu beklemiyorlardı muhtemelen. Kafasına kesti Ziyech ve Galatasaray çok da iyi oynamadığı devreye bir duran top golü sayesinde iki farklı önüne girdi. İki farklı rakibi kırar abi. Hele İstanbul'da. Badu Ndiaye Endri Çekici hamlesi geldi. Gökçen arkaya, Thiam öne. Endri Çekici sol kenara. Mesela bu da enteresan bir takım. Çekici de topu tutabilecek bir oyuncu burada. Thiam direkt öne gitti. 4-4-2'ye döndüler. Ardından oyun tamamen orta sahaların boşaldığı, tamamen Galatasaraylı oyuncuların bireysel saçmalamaları üzerine, laubalilikleri üzerine farkın açılmaması ve 74'te artık hamlelerin gelmesine döndü. Torreira ve Berkan girdi oyuna. Ziyech çıktı. Torreira ile beraber Berkan ve Kerem Aktürkoğlu oyuna girdiler. Barış sağ kenara geçti. Barış sağda daha etkili. Ekstra çünkü sağ kanatta sadece gidip ortalayabilir. Bu az bir görev. Sol kanatta içeri çekip oynamanı isterlerse görev artıyor abi. Yani senden beklenen artıyor. Beklenen arttığı zaman Barış sapıtabiliyor topla beraber. Umut Mertens'in golü. Nefis bir gol. Ama zaten o golden Galatasaray bir 3-4 tane daha atabilirdi o dakikaya kadar. Berkan çok doğru zamanda verdi ve Mertens sezonun, ben bunu daha önce de söyledim. Fenerbahçe şampiyon olursa İrfan Can Kahveci bir numaralı oyuncu. Galatasaray şampiyon olursa da kesinlikle Mertens'i ilk sıraya yazarım. Eze Umut Nayır hamlesi geldi. Umut'a da geçmiş olsun diyelim. O da bir sakatlanıp çıktı ama kramp dediler. Ardından 3 hamle. Bu alkışlatmak için yaptı Okan Hoca. Mertens'i, Icardi'yi ve Nelson'u. Yani en iyi 3 oyuncusunu diyebiliriz. Sezon bazında kenara aldı. Kerem, Barış buraya, Tete buraya, Vinicius içeri, Davinson Sanchez de buraya ve ardından Alparslan'ın golü. Endri Çekici'nin ortasında. Mesela duran top tehdidini Pendik de kullandı ve golü buldu. Her takım ya ligdeki hangi seviye takım olursa olsun duran topu çok iyi kullanıyor ve Fenerbahçe'nin hakikaten büyük eksiği bu mesela. Ve Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol. Penaltının niye tekrarlandığı da açık. VAR'daki İtalyan hakem Alparslan topa vurulmadan önce ceza sahası içine girip bir de kurtarışın ardından topa ilk müdahale edip uzaklaştıran oyuncu olduğu için, avantaj sağladığı için erken girerek penaltı tekrar edildi ve Kerem'e nihayet bir golle o da golü bulup ardından maç bitti 4-1. Pendikspor için ligde kalmak çok zor. Maç sayısı çok azaldı çünkü ve çok çok aşağısı, yani çorba gibi abi aşağısı. Hani Pendik'in hadi 30 puanı var ama burada 13. sıradaki Ankara Gücü bile bence tehlikede. Samsun 39. Bence biraz atlattı onlar. Ama Ankara Gücü 37, Kayseri 37, Konya 36, Antep 34.
Karagümrük 33, Hatay 33, Pendik 30. Pendik'in içi bu yüzden zor işte. Çok fazla takım var ve çok az hafta var. Ama diğer tarafta inanılmaz bir düşmeme yarışı var. 4 takım düşüyor. Onu da unutmamak lazım. Galatasaray'la ilgili. Haftaya Adana Demirspor maçı da geçildiği takdirde tek odak Fenerbahçe maçı kalacak. Okan Hoca'nın haftaya beklentim. Bugün Kerem Demirbay bu oyunla, bu çok kötü, çok temposuz, Galatasaray'ın toplu oyununu kontrol edemeden bitirmesinin sebeplerinden biridir Kerem Demirbay. İlk yarıda özellikle ilk yarım saat. Berkan Torreira, Mertens, Icardi, Barış ve Kerem'i deplasmanda gene Ziyech'in ikinci yarı, belki son yarım saat girdiği bir düzende görebiliriz. Arka tarafta çok oynama beklemiyorum. Sezon sonuna kadar artık aynı yapıda gidecektir Galatasaray. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.